Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Gülistan Sarayı'na ziyarete geldim. Kacar dönemine ait olan bu sarayı hep beraber bir gezelim, dolaşalım. Böyle tarihi yerleri size göstermeye çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar burası mermer taht dedikleri yer. Şimdi içeriye gireceğiz. Aslında bu saray Safevi döneminde yapılmıştır. Fakat Kajar sarayları arasında yer almaktadır. Evet arkadaşlar, şu an mermer taht salonunun içindeyiz. Burası böyle mermerden yapılmış. Etrafı da camla çevrilmiş. İnsanlar dokunmasınlar diye. Burada toplam altmış beş tane insanın heykeli varmış. Böyle baktığımız zaman altta da kedi figürleri falan var. Şöyle desenleri size göstermeye çalışayım arkadaşlar. Burası olduğunca tamamen mermer, mermerden yapılmış. Böyle aynaları falan var. Her tarafı aynalarla süslenmiş. Gerçekten çok muazzam yapılmış. Tabii bir Safevi sarayı olmasına rağmen Kacar dönemine ait olduğu söyleniyor. Fakat esasında burası bir Safevi sarayı. Zaten zeminlere de baktığımız zaman zemini de böyle mermer. Şöyle aynalarla gayet hoş, güzel dekore edilmiş. Ta o zamanlardan bu zamanlara gerçekten çok güzel yapmışlar.
Burası Bazare Bozorg dedikleri büyük çarşıya çok yakın. Bazare Bozorg'a ziyaret ettiğiniz zaman Bazare Bozorg'u buraya da muhakkak gelin görün derim. Yani gerçekten büyük bir işçilik var, büyük bir sanat var. Yani kapı milim milim işlenmiş arkadaşlar. Kündekari fakat milim milim işlenmiş. Bir de mesela şuradaki mermerlere de baktığınız zaman gerçekten işçiliği harikulade. Bakın bunlar doğal boyalar, kök boyalar arkadaşlar. Kök boya kullanmışlar. Şöyle bir yapı. Mesela ben bir de şurayı göstereyim. Çünkü aslında sanatla ilgilenen, sanata meraklı olan insanlar böyle milimi milimini inceler ya arkadaşlar. Gerçekten ben de böyle sanata ve tarihe biraz meraklıyım. Bakın işçiliği görüyor musunuz arkadaşlar? Yani gerçekten mükemmel bir işçilik var. Tabii böyle sadece belli bir bölgesi değil, tamamı böyle. Yani tamamen bir işçilik, bir el emeği var. Duvardaki aynaları da görüyorsunuz. Çatal dilli. Daha yakından. Bu İsfahan işi değil mi? Evet, burası, bu kapı İsfahan işi süslemelerle süslenmiş. Gerçekten minyatür ama harika işlemelerle bezenmiş.
گر جان عاشق دم زند، گر جان عاشق دم زند، آتش در این عالم زند. وین عالم بی
Bakın burada da mesela şömine varmış daha önce. Zaten duvarlarda da resimleri falan görüyorsunuz. Yeri de görüyorsunuz arkadaşlar. Zemini çinilerle bezenmiş.
وین عالم بی اسرار چون ذره ها بر هم زند.
زند. بشکافد آن دم آسمان، نی کون ماند نی مکان. شوری در افتد در جهان، شوری در افتد در جهان، وین سو بر ماتم زنند. خورشید افتد در کمین از نور جان
Safevilerin son döneminde zaten böyle çini süslemelerinde dikkat ederseniz biraz böyle Avrupa etkisinde kalmışlar. Daha sıcak renkler kullanmışlar mesela. Böyle sarılı, pembeli, kırmızının bol kullanıldığı renkler kullanılmış bu çinilerde görüyorsunuz. Tabii bu bunlar Safevi'nin son dönemlerinde olmuş.
وین سو بر ماتم زنند. خورشید افتد در کمین از نور جان
Bunlar bu arada iki boyutlu resimler arkadaşlar. Yani o zamanlar tabii üç boyutlu, dört boyutlu, beş boyutlu olmadığından dolayı bunlar iki boyutlu resimler. Burası da Nasreddin Şah'ın heykeli. Nasreddin Şah.
خورشید افتد در کمین از نور جان آدمی. کم پرس از نامحرمان آنجا که محرم کم زند. کم پرس از نامحرمان آنجا که محرم کم زند. نی درد ماند نی دوا، نی خس ماند نی گواه، نی نای ماند نی نوا. نی درد
Mirza Hüseyin Han, Moşir el-Dovle.
ماند نی گواه، نی نای ماند نی نوا، نی چنگ زیر و بم زند. حق آتشی افروخته تا هرچه ناحق سوخته، آتش بسوزد حق را بر قلب آن آدم زند.
Kajar'ın en güzel sanat örnekleri burada arkadaşlar. Şöyle ahşap kutular. Şöyle göstereyim ben ama cam arka tarafına yansıma yapınca tabii iyi görünmüyor olabilir. Ama gerçekten muazzam. Gerçekten muazzam sanat. Şöyle aşağıyı da göstereceğim size. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar?
سوخته آتش بسوزد حق را بر قلب آن آدم زند.
Nasreddin Şah bin sekiz yüz seksen beş. Arkadaşlar burası gerçekten muazzam bir yer. Yani Gülistan Sarayı'na muhakkak gelin, görün derim. Yerleri de göstereyim arkadaşlar size. Yerler de böyle. Basamaklar mermer, yerler mermer, tavanlar zaten pırlanta gibi. Yani burası Avrupa'daki Avrupa'daki sarayları Buckingham Sarayı'nı katlar yani. Ben size öyle söyleyeyim. Yani şu Buckingham Sarayı belki alan olarak, yüz ölçümü olarak çok büyük olabilir ama arkadaşlar gelin, gelin buraları bir görün yani. Gerçekten mükemmel, muazzam. Yani ben gerçekten nereye çekeceğimi şaşırdım. Yani o kadar güzel yapmışlar ki, bakın şöyle göstereyim mesela. Zemini göstereyim size. Gene biraz önce de söylediğim gibi iki boyutlu çini. Şöyle alttan çekmeye çalışayım. Alttan çekmeye çalışayım, belki görünür. Evet, şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Umarım ne dediğimi anlıyorsunuzdur.
Bakın, burası zemini. Tabi zemini şu an yürüdüğümüz yerleri halı kaplamışlar. Zarar görmesin diye. Ama genel olarak durum bundan ibaret. Eserler de var burada. Çek Cumhuriyeti'nden, Çekya'dan on dokuzuncu yüzyıl eserleri var. Fransız eserleri var. Şurada şöyle görüyorsunuz. Burada kocaman bir halı var. Serili. Yani seksen metrekare gibi bir halı var değil mi? Burada kaç var? Buradan oraya altı metre olsa altmış metrekarelik bir halı gibi. Bayağı geniş bir halı. Hepsini tamamını alamıyorum. Tavanı çekmeye çalışayım size. Bakın buranın tavanı böyle arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel ya. Vallahi bayıldım ben. Şahsen ben hakikaten buradaki görüntülere, buradaki dekorasyona bayıldım. Arkadaşlar bu bir meteor taşı. Şöyle göstereyim. Yere düştüğünde iki buçuk metre çukur açmış. Yani öyle bir sert değmiş ki. Görüyor musunuz? Bu bir meteor taşı. Gökyüzünden düşmüş. Düştüğünde iki buçuk metre yeri delerek yerin dibine düşmüş. Yani yeri yarıp içine düşmüş. Bu elli dört kilo muymuş? Ha, bu toplamda elli dört kiloymuş. Normalde bu elli dört kiloymuş. Bunun parçaları bazı ülkeler tarafından e, alınmış, hediye de edilmiş kendilerine. Şu meteor taşı. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Meteor taşını, yani gök taşını yakından görmeyen arkadaşlar böyle görsünler. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz tablo tamamen küçük küçük mikro taşlardan oluşmuş. Bakın taş olduğu bile belli değil. Dikkat ediyor musunuz? Ama böyle ben şu an mesela ışığın yansımasına göre böyle e, sağa sola böyle aşağı doğru yukarı doğru böyle kendimi indirip baktığım zaman küçücük küçücük minyatür taşlarla yapıldığını anlayabiliyorum. Ki zaten burada da mikro mozaik yazıyor. Kolezyumun böyle bir tablosu.
Böyle bir odanızın olmasını ister misiniz arkadaşlar? Şöyle dekore edilmiş. Tabii kral olmak, sultan olmak, ülke yönetmek, imparator olmak kolay değil. Burada yaşayan insanlar, ülke yöneten insanlardı. Ama gerçekten çok şaşalı, çok böyle aşırı lüks gibi görünüyor. Ama genellikle hep aynalarla yapmışlar. Dekorasyonlar genellikle aynalarla yapıldığı için içerisinde var ya aşırı güzel gösteriyor yani. Arkadaşlar bugün de size Gülistan Sarayı'nı gezdim. Umarım çektiğim görüntüler hoşunuza gitmiştir. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gerçekten çok yoruldum. Burası bayağı güzel bir yerdi.